Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri Taha suresinde Habibim çoluğuna çocuğuna aile bireylerine namaz, namaz, namaz de. Namaz talimatını ver. Sen de namazda dimdik dur. Dirayetli namazına sen de devam et talimatını veriyor. Bakın Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e Cenab-ı Hak Celle Celaluhu çocuklarının çorabını, elbisesini şöyle yap, böyle yap talimatı vermemiştir. Bunlar zaten yapılacaktır. Ama bir yetiştirdiğimiz bir çocuk beynamaz bir çocuksa, namazsız bir çocuğun babasıysak vay bizim halimize. Kur'ansız bir çocuğun, imansız bir çocuğun, alnı secdeye varmayan bir çocuğun babasıysak biz babalık yapmadık. Eğer biz çocuğumuzun o cihetine yönelmedik, sadece diğer ihtiyaçlarını gördüysek bizden baba olmaz. Babalığı biz hak etmeden baba olduk demektir. Çocuklarımızın maddi ihtiyaçlarını karşılamak insan olarak baba olmanın yeterli sonucu asla değildir. Tavuk bile civcivinin ihtiyaçlarını görür, kedi bile yavrusunun ihtiyaçlarını görür, koyun bile kuzusunun ihtiyaçlarını görür. Mesele bu değil ki. Mesele insan olmak ayrı bir özelliktir. İnsanları andolsun biz ahseni takvim üzerine yarattık buyuruyor Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu. Allahu Teala'nın kesin talimat verdiği, Habibine verdiği bu talimatı sizce bize de vermiş midir? Bize de vermiştir.